Basamaklara basıp beni.
Çabuk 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 çabuk.
Kaan orası ıslak olduğu için.
Ha?
Orası ıslak olduğu otur.
Aga bir kayın bari <laughs> ben geleyim. E burası da ıslak.
Islak olmazsa. Ama ya otur ama.
Hepsi ıslak. Allah gittik.
Evet.
Islak abi, götüm ıslanır, anlamıyorum.
Islak.
Aha.
Şehadet getirmeye az kaldı. Bire bismillah diyerek.
Aga biraz kayamaz mısın bacaklarını, gözünü seveyim.
Kanka benim bacaklar da
Çünkü bindim mi hiç buna?
Beyler yamuldu tekte, farkında mısınız?
Bir bindim mi hiç buna? İkincisi çok dik bunun.
Bu mu?
Evet cidden sanki doksan derece iniyormuşsun gibi böyle.
Tamam deneriz, hepsini deneriz işte.
Hayır hayır. Bir kere de yapıyorsun zaten.
Ayrı bir sistem.
İki tur yapıyor.
Akıntıyla mı gidiyoruz?
Akıntı alttan rayı var.
İki tur, iki tur.
İki tur mu atıyor zaten?
Aynen.
Aa evet, iki tur.
Sistem göremiyorum ya.
Orada bak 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 şurada.
Şu şu. Burada biniyor galiba sisteme.
Evet yani. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Sürekli gidiyor.
Evet. Kaan.
Aga neden? Ben sanki ilk binişim gibi korkuyorum oğlum nedense.
Allah geliyoruz iki yokuşa.
Kamerayı tutmak ister misin bana güvenmiyorsan?
Yani belki.
<laughs> Bana güvenmiyor. Tamam tamam. Eline fırlayacağım.
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit
Tekrar biner miyiz biz bunu olmadı? Yine ya. Çok fena.
Yemin et.
Vallahi. Oğlum ben bundan korkuyorum.
Hızlanıyor bu.
Gidiyor öyle, evet.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Hızlı gidiyor. Hayır, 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 hayır.
Çok hızlı.
the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a body, that's a no. Spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a body, that's a no.
Wow! Bu salyangoz hızlı. Görüyor musun?
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi
Ali kendi kardeşini buldu burada. Bakayım. Resmen aynısınız yani. Aynı. Tıpatıp aynı.
kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşın çevrenize. Adamı delirtmeyin.
Neden heyecanlandım ya?
Çek çek manzara çek.
Çok baya... Çok, çok güzel manzara. İnşaat manzarası.
Allah.
Just bought the Kenny about a million options. So this talking to stop doing agreement. I rock arenas, bringing the peace and bumping that park in the car, pretending I got all the eyes on me. Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me that's seeking Attention. When they warned me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction. Uh.
She tit for dick, I let her lit, I had to dip. I'm off a fifth, I'm all rich now. I bought a whip, I paint a paint, it drive itself. The fuck you think? Yeah, I'm rich now. Hey, little mama, yeah, you heard about me. I'ma pop you like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, feel so hot like I'm chilling on the beach. Yeah, baby in the sun like the Teletubbies. Balls.
Şimdi cebime sokmam lazım bunu.
Союз нерушимый республик.
Hayat kısa, eğlenelim aga.
Ciddi misin? Nerede? Nereden görüyorsun? Ha, solda mı? Bak buradan gözüküyor. Aga biz de kalırsak şimdi ne anlamı kalacak? Biz de kalırsak ne anlamı kalacak?
Arkasına kadar gelip bekleyeceğiz böyle. İttireceğiz onu.
İşte.
Ya ya indir buyur.
Hiç arkasına bile gidemedik.
Abla geliyordur, indirecek.
İndirecek mi? Buradan inersek.
Buradan inince nasıl nasıl yürüyeceğiz? Yine iyi mi?
Hadi yaparız.
Buradan yürüyerek mi devam ediyoruz?
Öylesine ya.
Ha?
Yan gidiyor.
Aga dur sen sus da bir gidiyorsa gitsin yani.
Ya hakikaten.
Alacağız abi.
Şom ağzı. Senin ben.
Baba Bowie.
Spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Baba Bowie.
Nerede de ağzı ıslandı?
Ya, ya nerede az ıslandık? Tut. Köşeyi tut. Beyler tutunun. Eyzi bir kelimetillahi.
Spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Bir daha bilmem ben buna. Ne oldu? Viking'den çok ıslandık. Kurumak için buraya mı geliyoruz?
Ha, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bir iddiaya girdik. Bu iddianın sonucunda bu görmüş olduğunuz kırmızı raylı Antin Kuntin şeye dördüncü binişimiz olacak.
Evet, iddiamızı söylüyorum. Eğer Ali tek başına oturmazsa ve bağırırsa, biz de bağırsak Ali
Baba Bowie. Baba Bowie.
Her türlü
Baba Bowie.
yirmi.
Yükselişimizi Gangsta Paradise koyar.
Abi bence de. Şuraya bir Gangsta Paradise alalım.
Aa.
Bir beğeni patlaması alalım. Kaç beğeni istiyorsun?
üç. üç yeter. üç gelmez zaten, zor.
Yok.
Furkan aa. Abi aynı anda mı basıyorsunuz? Olma, basamazsınız ne oluyor?
Çalışmıyor.
Ha. Peki eyvallah. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu mu? Eyvallah.
Şimdi beni yine bu köşeye oturtturduğun için senin ben ilk öncelikle çok teşekkür ediyorum sana.
Tamam.
Şimdi şu evlerin arazisine bak yüz elli milyon lira desek tamam mı?
Tamam diyelim.
Eyüp tarafı tamam mı zaten bak o taraf değerlenecek zaten altın fiyatına.
Eyvallah.
Şimdi bir de işin ucuna bir espri katalım, berbat bir espri. Nefes kesen manzarası.
Çok güzel bir güzel, çok güzel.
Allah belamı versin.
Kaliteli ama ben şu an önde olduğum için fazladan bir korku. Yani fiyatlar çok artacak gibi bir korku var içimde.
Bulls hanging low, ballin' pop a
Şimdi ben
Çok artıyor bu fiyatlar yani.
ball off a yacht, chain swinging,
senin
Son zamanlarda
clang clang.
ananı gel işini geçmiş.
gerçekten çok korkunç oldu bu fiyatlar. Gerçekten
Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow.
yani bunu bizim bir tartışmamız, bir
She got a big bed, dumper, drop it low.
Gerekiyor.
Mama called me and she
Şimdi
millet olarak bunu
happy with the grow.
ne lazım?
azaltmamız lazım bir şekilde ama ne şekilde
Thotty, that's a no.
Just bought the Kenny about a
bilmiyorum.
Bilmiyorum. iki artı birlere yedi buçuk milyon istiyor pezevenk.
million options, so just talking to stop doing the agreement. I rock arenas, bringing the peace. I'm bumping that Pac in the car, pretending I got all the eyes on me.
Kaldır elini.
Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me that's seeking attention. When they want me about the goofies, man, I should've listened.
Yani biz buradan ev alsak kârdayız net.
And the smell of the money, my strangest addiction. Uh.
She tit for tit, I let a lit, I had to dip.
Mükemmel. Muchas gracias el amigo.
I'm off a fifth, I'm all rich now. I bought a whip.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hey. Let's start begin. Hafta aha. Bizim korkusuz korkaklar yukarıda takılıyorlar. Üç. İndiler bile salaklar. <laughs> Çantamı al lan. Furkancığım.
Bayağı iyiydi.
<laughs> Sana bakayım, yaşıyor musun?
Of aga yaşamıyorum ben ya. Elim ayağım titriyor.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, can you call the mental freeze? When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, feel, feel like I rolling in the ocean, rolling in the
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.